Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosu ile yine karşınızdayım. Bu sefer ödüllü turnuvamızın ikinci sezonuna geçiş turnuva, e, geçiş videosu bu. Şimdi birinci ödül turnuvamızın şampiyonu Ferhat Akgül izleyelim. Bakalım şampiyon olduktan sonra bizlere duygularını sunmuş. Teşekkür ederim bu işlem videosu için. Şimdi Ferhat Akgül'deyiz. Sonra ben turnuvamızı, koşullarını, neler yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Ferhat Akgül'deyiz, sonra benlesiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Akgül, Hamza Ayaz'ın kurduğu Online Soccer Manager turnuvasının şampiyonu oldum. Oyun klavyesi ve mouse kazandım. Şimdi size ödülleri göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu klavyemiz. Bu da mouse'umuz gördüğünüz gibi. Ee, Hamza Ayaz'a ödülden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah diğer turnuvalarda da böyle çekişmeli maçlar görürüz. İleriki turnuvaların şampiyonlarını şimdiden kutluyorum.
Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan Ferhat Akgül. Şimdi arkadaşlar turnuvamızın, e, bu değişik bir turnuva olacak. Öncelikle turnuvaya katılmak için e, Hamza Ayaz YouTube kanalımıza zaten büyük ihtimalle abonesinizdir. Abone değilseniz de abone olmalısınız. Çünkü katılanların hepsinin aboneliklerine bakacağız. Artı e, bir kişiyi eklemeniz lazım turnuvaya katılmak için ve gerçek hesap olacak bu sefer. Öyle ikinci hesabınız, çakma yeni açılan hesaplar falan kabul etmiyoruz. Çünkü e, bu turnuvaya önem veren, değer veren, tabii ki hepiniz değer veriyorsunuz, teşekkür ederim ama en azından bana da katkı sağlayacak. Bu bedava bir katkı. Bana da katkı sağlayacağı, sağlayacağını umduğum bir turnuva düzenliyorum sonuçta. Hem abone sayımız artsın hem izleyenlerimiz artsın diye e, sizin, sizin bize katmış olduğunuz kişi, atıyorum siz şey yazacaksınız işte, katıldım, menajer isminizi yazacaksınız ve sizin eklediğiniz, abone yaptığınız kişi de sizin, e, bu katılıyorum işte menajer isminizi yazdığınız şeyin altına artı koyacak. Ben bunu takip edeceğim. Bakacağım oradan bu adam gerçek hesabımı e, ve neydi onun adı? Sizin ek-, sizin sayenizde mi eklenmiş? Bunu kontrol edeceğim arkadaşlar. Zaten yeni ekler falan bize mail olarak geliyor. YouTuber'ların çoğu bilir bunu. Ee, turnuvamıza ilk önce kanal abonesi olmanız, olmalısınız. Bizim kanalımızın Hamza Ayaz e, kanalımızın abonesi olmalısınız. Artı bir kişiyi de abone etmelisiniz ki turnuvaya katılmaya hak kazanın. Sadece bu kadar koşullarımız.
Koşul kısmını geçtim artık. Tekrardan bir daha üstünü sileyim, çizeyim. Beni ilk defa izliyorsanız bir kere like atıp abone olun. Artı katılmak istiyorsanız bu videonun altına ilk önce tabi abone oluyorsunuz. Bu videonun altına katıldım, işte menajer isminizi yazıyorsunuz ve bir kişiyi abone yapıyorsunuz ve bu gerçek hesap olacak. Çakma hesaplar, yan hesaplar falan kabul etmiyorum. Tek tek girip de kontrol edeceğim. Bu sefer e, gerçek böyle bu O S M'ye değer verenlerin, bu oyuna heyecan katacak olan insanların çaba göstereceği ödüllü bir turnuva. Geçen turnuva da çok güzeldi, çok tatlıydı ama orada işte yan hesaplar bilmem neler geldi. Yani bana pek bir katkısı olmadı açıkçası. Size sadece katılmak için katılmayın. En azından bir katkınız olsun bana. Bu ücretsiz, tamam, bedava bir katılım. Videoyu da izlediniz işte, mesela ödülü kazanan kardeşimizin ödülünü yolladık. Güle güle kullansın. Ee, bunda da aynı. Ödülü birinci tur bittikten sonra yine açıklayacağım. Su bile yollasak ödül ödüldür arkadaşlar ki ben öyle bir şey yapmam da. Yani ödülü şu an açıklamayacağım. Katılmak isteyenler katıldım ve abone yaptığınız kişi de bunun altına mutlaka sizin katıldım menajer isminizin altına artı koyması lazım. Ben onu inceleyeceğim. Ee, öyle olmayanları maalesef e, turnuvaya dahil etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl, tamam, bu katılım kısmıydı. Ben bunu zaten kesitler haline e, sunacağım. Kurallar kısmı dört beş bir, dört iki üç bir, beş üç iki, beş üç bir bir, altı üç bir, efendime söyleyeyim. Ne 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 ne. Defansif taktikler yasak. Kesinlikle deplasmanda kendi evinizde kaleyi görünce vur kesinlikle yasak. Kontratak kesinlikle yasak. Tamamen iki taktik kullanacağız. Kanatları kullan, paslı oyun. Rakibinize mutlaka mutlaka e, bilgi analisti atın. Biz ikilik oluşturacağız. İngiltere beşinci liginden başlayacağız. Tüm takımlar eşit. İki tane lig oluşturacağız. Birini Ender, birini ben yöneteceğim. Ee, iki, iki ligde tamamen ofansif taktikler oynayacak. Yani üç dört üç, dört dört iki ve dört üç üç taktikleri. Bunun haricinde taktik kullanmak yasak. Kanatları kullan ve paslı oyun oynamak sadece serbest. Diğerleri yasak. Bunları zaten şöyle bir şey, şimdi ne yapacağımızı söylüyorum. Ee, biz bundan yirmi dört yirmi dört kırk sekiz tane menajeri ödüllü turnuvamıza başlatacağız.
Bu ödüllü turnuvada e, Ender'in tarafıyla benim tarafımda öyle ilk on iki bilmem ne öyle yapmayacağız. Çok güzel bir turnuvaya katılmıştım Devler Arenası diye. Teşekkür ederim bu içerik için de onlara. Bana güzel bir örnek oldular en azından. Ender'in tarafıyla kendi tarafımı birleştireceğim puan konusunda. Birinci, ikinci tamamen puan, yani iki ligi birleştirip de ilk yirmi dörde kalanları bir üst ödül kazanma final grubuna taşıyacağız. Yani Ender'in tarafındaki yirmi dört kişi ve benim tarafımdaki yirmi dört kişi beraber aynı ligde, aynı, e, tabloya oturtacağım. Bunların aldığı puanlar avarajlara göre her, her maç mutlaka dizilişini yapacağız. Ve bu tab kırk sekiz kişilik tabloda ilk yirmi dörde kalanlar final ligine çıkacaklar. O final ligi de yine büyük ihtimalle tüm takımların eşit olduğu bir lig olacak. Her şey yine aynı şekilde olacak. Tüm kurallar yine aynı şekilde olacak. Yani siz şu saatten sonra bu turnuvaya katılmak istiyorsanız gidin ofansif taktiklerinizi geliştirin. Ofansif taktikler üzerine oynayın. Ofansif taktikler üzerine düşünün. Ee, çünkü şöyle bir şey, kurallara geldi. Kuralları anlatıyorum hala. Diyelim ki rakibinize bilgi analizi attınız. Rakibiniz bir şeytana uydu ya da bu videoyu izlemedi. dört beş bir beş işte kural dışı hata yapandan eksi on puan düşeceğiz. Direkt net eksi on puan. Artı yendiği rakibine de e, neydi onun adı? O puanını tekrardan ekleyeceğiz. üç puanını. Onu pardon berabere sayacağız. Öyle haksızlık olur. Berabere sayacağız. Ona bir yendiği adama bir puan vereceğiz. Eksi onda o defansif taktik çıkan insanı direkt eksi on vereceğiz. Eksi on vereceğiz. Zaten eksi on yiyenler final ligine unutsun yani. Kurallarımıza uyun arkadaşlar. Transferler serbest. Birbirinizden almalar, birbirinize haksız e, şeyler yapmıyorsunuz. Tamamen listeye konulan transfer listesinden oyuncu alıyorsunuz. Öyle teklif etmem ne? Bir oyuncuyu en az iki buçuk katıyla son limitine dayalı şekilde ligden alabilirsiniz iç transferde. Mesela benden transfer oyuncu alacaksın. Benim oyuncumun değeri bir milyon euro. Sen benden iki buçuk milyon euro yani sona dayayarak almalısın. Bunun aksini yapan, satana demiyorum, aksini yapana da eksi on puan yine vereceğiz. Dizilimlerde diplere düşmeyin arkadaşlar. İç transferi bence tercih etmeyin çünkü patlayabilirsiniz. Ben bundan her gün e, kontrolünü yapacağım. Ender'in tarafından, kendi tarafından bu ödüllü turnuvayı artık böyle oturtarak geleneksel hale getireceğim. E, turnuvamızın adı da Hamza Ayaz. Oğlumun adını verdim tabii ki. Hamza Ayaz ödüllü turnuva seri iki.
Böyle yapacağız. Ya da ödüllü turnuva iki yapalım. Seri ikiyi boş verin. Evet, Hamza Ayaz ödüllü turnuva iki. İkinci turnuvamız böyle olacak. Yani kurallarımızı da sunduk. Gayet üstüne basa basa da anlattım bunları. Açıklama kısmına da mutlaka yazacağım tabii ki. Bunları göreceksiniz. Görmeden girenler zaten eksi on, eksi on yiye yiye, e, mahvolacaklar ve final ligini oynayamayacaklar. Çok basit kurallarımız. Katılım da çok basit arkadaşlar. Ee, atlı deve istemiyoruz sizden. Destek istiyoruz. Yani bedava yapacağınız bir destek. Dediğim gibi sakın fake hesaplar ya da yeni açılmış hesaplarla katılım falan yapmayın. Zaten kabul etmeyeceğim. İnceleyeceğim sonuçta. Ne zaman açıldı, ne, ne oldu falan hepsi belli oluyor. Sizlerden sadece istediğimiz işte destek, abone desteği, abone desteği. Çünkü sizlerle beraber büyüyoruz biz. Sizlerle beraber varız biz. Siz izliyorsunuz ki biz gelişiyoruz. İzlemezseniz zaten şurada ben en kral videoyu yapayım. İzlenmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Dediğim gibi O S M'de çok güzel, e, bu defansif taktiklerden bıktığım için direkt, e, eleme turnuvası ve final turnuvamda kesinlikle defansif taktik yasak. Sadece dört üç üç, dört dört iki ve, e, üç dört üç kullanacağız. Paslı oyun ve kanatları kullan yapacağız. Başka harici taktik kullanılmayacak. O yüzden rakibinizde mutlaka bilgi analisti atın. Bilgi analistinde bunu kanıtlayın. Rakibinize eksi on puan verelim. Sizi yenerse de siz artı birinizi listede alarak devam edeceksiniz. Ben burada listeyi zaten not alarak gideceğim. İşte Hamza Ayaz hile yapmıştır. Eksi on puan. Ee, Hamza'ya hile yapılmıştır. Artı bir diye ekle, ekleyeceğiz. Avarajsız sadece puan ekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi e, çok güzel temiz bir lig be- bizi bekliyor. kırk sekiz kişiden yirmi dörde kalın arkadaşlar. Mutlaka e, kimse ligi salmasın. Atıyorum bizim yirmi sekizincimizin bile, yani benim ligimin, pardon yirmi sekizinci nereden çıktı ya? Benim ligimin on iki tanesi diyelim kafadan gidiyor ya mesela. Mesela on ikincisi değil de on beşincisinin bile girme şansı var. Toplayacağı puanlar çok önemli. Avarajlar çok önemli. Her maçınıza mutlaka final maçıyla çıkıyormuş gibi çıkmanız lazım. Salmayın. Takımınızı geliştirin. Takımınızı güçlendirin. İngiltere beşinci liginde başlayacağız. Tüm takımlar eşit. Yine kura çekimiyle başlayacağız. Ee, güzel bir lig, güzel bir turnuva bizi bekliyor. Bol golün olacağı, taktiklerin konuşulacağı, mükemmel, e, ağız ta-, damak tadı verecek bir turnuva başlatıyoruz. Hiçbir yerde yoktur böyle turnuva, eminim. Taktik serbest değil. dört üç üç, dört dört iki, üç dört üç. Gole doyalım. Gol zevki olsun. Gözümüzün, gözümüz gönlümüz açsın skorları. beş sıfır, dört üç bilmem ne, bunları görelim. sıfır sıfırları, bir birleri anlatmaktan artık gına geldi bana. Bu turnuvam tamamen böyle olacak.
Şartları, koşulları dinlediniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videoda buluşmak üzere. Bu videoda like atarsanız katılımcılara, yeni insanlara daha çabuk ulaşırız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.